Özellikle genç takipçilerimle pratik bir şekilde yapabilecekleri bir tatlı tarifi vermek istiyorum sizlere. Tatlımız Kral Gıda'dan olacak. Evet, şimdi ilk önce bir şerbetini hazırlamakla başlayacağız. 5 su bardağı suyumuzu tenceremizin içerisine alıyoruz. Üzerine 4,5 su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Evet, 4,5 su bardağı ekliyorum. Sonra şöyle birkaç damla limon suyu ekleyeceğim. Şimdi bunu ocağa koyacağım. Kaynadıktan sonra tatlılarımızı içerisine dökeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi Kemalpaşa tatlımızı kaynamış olan şerbetimizin içerisine dökelim. Ocağımızın altını orta seviyeye getirip şöyle iyice şişmeli.
Bekliyoruz. Tatlılarımız güzelce pişirdik. İyice şiştiler. Soğumaları için ayrı bir şöyle dağılmadan ayrı bir kaba alıyoruz. Şerbetle pişirmiş olduğumuz Kemalpaşa tatlılarımızı bu şekilde alıyoruz. Soğuduktan sonra şöyle ortadan keselim. Çok yumuşak oldukları için dağılabilirler. Şöyle dikkat edin. Şöyle. Şöyle hazırladıktan sonra isterseniz kaymakla, isterseniz ev kremasıyla, pastacı kremasıyla süsleyebilirsiniz. Şimdi aralarına krema koyacağım. Süslemesine geçebiliriz. Üzerine kesmiş olduğumuz kapakları bir bir yerleştiriyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırlamış olduğumuz tatlımızın son hali bu şekilde. Tatlımız bitti. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsiniz.